Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugünkü videomuzda Metaverse platformu olan OVR platformundan nasıl arkadaşlar 3 OVR'ye aldığımız şeyleri 500 OVR'ye, 1000 OVR'ye satışa koyacağımızı adım adım sizlere göstereceğim. Yani biliyorsunuz bundan önceki videolarımızda OVR platformundan alımlar yapmıştık. Bu videoda da nasıl satışlar yapabileceğiz? OVR'deki arsalarımızı nasıl 10 katına, 20 katına, 50 katına, belki 100 katına satma şansı yakalayacağız. Bu konulara videoda değineceğim. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar biliyorsunuz hem Twitter hem Telegram sayfamız var. İkisini de takip edebilirsiniz. Sosyal medya linklerimi gene videonun açıklamasına bırakıyorum. Neden bunu takip edeceğiz hocam derseniz arkadaşlar her zaman video çekemiyoruz. Video çekmek 3-4 saat sürüyor. İşte videoyu çek, editle, yükle. O nedenle ani gelişmeleri, fırsatları size Twitter sayfamızdan, mesela bir çekiliş var gördüğünüz gibi, Twitter sayfamızdan ya da Telegram sayfamızdan sizlerle buluşturuyoruz. Aynı zamanda buradan soru cevap da yapabilirsiniz. Hem Telegram sayfamızdan hem de Twitter sayfamızdan. Twitter'da arkadaşlar takip etmiyorsanız beni expert_kripto olarak takip edebilirsiniz. Aynı zamanda şuradan gördüğünüz gibi tüm linklerimi koydum buraya. Buradan bastığınızda da YouTube kanalımızı, Telegram sohbet grubumuzu ve aynı zamanda Twitter hesabımızın linklerini buradan edinebilirsiniz. Böylece bizi takip edebilirsiniz diyelim ve videomuza geçelim arkadaşlar. Videomuzun konusu OVR platformundaki arsalarımızı nasıl satarız? Buna geleceğiz. Ama aramıza yeni katılan arkadaşlar için OVR platformu nedir arkadaşlar? OVR platformu bir metaverse projesidir ve bu OVR platformunun üzerinde dünyayı arkadaşlar milyarlarca parçaya ayırmış ve bu arsaları herkese satıyorlar. Yanılmıyorsam arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam 1.6 trilyon parsele ayırmış olmaları lazım. Ve bu her bir parseli de almak için gidip satın alabiliyorsunuz ya da ikinci elden birisinden teklif verebiliyorsunuz. İkinci el olarak alabiliyorsunuz. Daha sonra elinizdekileri satabiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğinizde gördüğünüz gibi burada ne kadar şu ana kadar açık arttırma yapılmıştı? Yaklaşık 1 milyona yakın. Ne kadar token yakmış ekip? 1.9 milyon token yakmış. Aynı zamanda buradan OVR token alabiliyorsunuz. OVR tokenlarla daha sonra buradan arsa alabiliyorsunuz. Arsa aldıktan sonra üzerine inşaat yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz bununla ilgili detayları da önceki videolarda vermiştik. Nasıl inşaat yapılabilir? İşte buraya müze yapabilirsiniz, işte havuz yapabilirsiniz, neyse. Futbol stadyumu yapabilirsiniz, parti alanı yapabilirsiniz gibi buradan buna da değinebilirsiniz. Bu gördüğünüz gibi burada arkadaşlar güzel video var OVR'nin, buna değinebilirsiniz. Şu an OVR Crypto.com'da, Coinbase'de, CoinGecko'da, CoinMarketCap'te listelendiğini söylemiş. Ama ben genelde alımlarımı ya PancakeSwap'tan yapıyorum ya Gate.io borsasından yapıyorum arkadaşlar. Gate.io borsasından biraz daha yatırım amaçlı yapıyorum çünkü ERC20 tabanında, ama OVR platformundan arsa almak istersek onu arkadaşlar PancakeSwap'tan alıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü daha ucuz. Bunu nasıl mı yapıyoruz arkadaşlar? Buradan nasıl mı arsa alıyoruz? Onu da sağ üstte bıraktığım videodan görebilirsiniz. Adım adım nasıl OVR platformundan arsa alıyoruz? En ucuza arsa alma taktikleri nelerdir? Sağ üstteki videoda dediğim gibi görebilirsiniz. Aynı zamanda partnerlerine baktığımızda Chainlink, Mapbox, Blackpool gibi, işte Solchix gibi Polygon önemli projeler, önemli ekiplerle, şirketlerle anlaşmalar olduğunda görüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin arkadaşlar nasıl OVR üzerinde arsa satışı yapabiliriz? Aynı zamanda çoklu arsa nasıl satarız? Çünkü neden? Birçok arsa yan yanaysa arkadaşlar alan büyüyor ve birçok arsanın üzerine futbol stadyumu yaparsınız, parti alanı yaparsınız. Tek parselin üzerine öyle şeyler yapamazsınız. O nedenle birçok arsa bir araya geldiğinde yan yana arsanız varsa o zaman daha değerli hale geliyor ve onu da klasör yaparak, burada folder var, folder yaparak satabiliyorsunuz. Onu da göstereceğiz. Şimdi geldiğimiz arkadaşlar mesela bu marketplace'e bastığınızda şuradan aşağı doğru indiğinizde burada gördüğünüz gibi tek olarak satılan parselleri görüyorsunuz. İşte Kanada'da, Toronto'da satılan parsel var. İşte United States Paradise'da var. Las Vegas'ta var. Gördüğünüz gibi işte bir parsel 28 OVR'ye. İşte OVR'de 1,5-2 dolar dersek arkadaşlar 50-60 dolara satılıyor. Aşağı geldiğimizde folderlar var. Yani dosyalar arkadaşlar. Bu dosyalar ne demek? Yan yana olan arsaların satışı. Mesela bu Maverick Stadyumu büyük olasılıkla stadyumun içinde hemen girip bakalım görebilecek miyiz? Adam 55 tane yan yana arsa aldı ya da birbirine yakın arsa aldı. Bunların hepsini satıyor. Gördüğünüz gibi adam Maverick Stadyumunu almış arkadaşlar. Stadyumun hepsini 5 milyon OVR'ye satıyor. Bu da yaklaşık arkadaşlar 8-10 milyon dolar yapıyor. Bunu da buradan bahsedelim ve adam gördüğünüz gibi arkadaşlar 25 OVR'ye almış. Yani 25 çarpı 50 desek arkadaşlar ne yapıyor? 1200-1300 OVR yapıyor. O 1200-1300 OVR'de 2 ile çarpsak yuvarlak olarak 2500 dolar yapıyor. Adam 2500 dolar almış. Girip şu an arkadaşlar 7-8 milyon dolara satmaya çalışıyor arkadaşlar. Bununla bahsedelim. Şimdi geriye geldiğimizde peki biz elimizdekileri nasıl satacağız ona bakalım. Şimdi My Asset'e geliyorsunuz. Yani sizin sahip olduğunuz arsalara geliyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim açık arttırma bir teklif verdiğim bir yer yok. Gene OVR ile ilgili detaylı videoyu merak etmek istiyorsanız sağ üstte bıraktığım videodan OVR platformu nedir ne değildir detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ya da hangi başka metaverse platformları vardır? İşte Decentraland, Sandbox bunlar nedir? Onları da sağ üstteki videodan izleyebilirsiniz. Şimdi gelin arkadaşlar ne yapalım? Cenevre'yi ben satışa koymuştum. Gördüğünüz gibi birçok Cenevre'de yan yana arsa vardı. Cenevre'deki arsaları da şöyle göstereyim. Mesela bu ünlü otellerin olduğu bir cadde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki 6 tane arsa benim. Bu arsaları ne yapalım arkadaşlar? Gelin bir klasör oluşturalım ve bu klasörde bunları satışa koyalım. Mesela şuradan basalım arkadaşlar. Yeni yeni dosya oluşturalım ve yeni dosyanın adına ne diyelim? Geneva Shopping Street diyelim arkadaşlar. Confirm diyelim. Burada dosya yaratıldı. Daha sonra arkadaşlar buraya geldiğimizde direkt bunu buna ekliyoruz. Gördüğünüz gibi çek işareti çıktı. Daha sonra buradaki gene şey geliyoruz. Hangi arsalar eklemek istersek gene Cenevre Shopping Street'e basıyorum. Gene bu da Cenevre arkadaşlar. Buna da Geneva Shopping Street'e basıyorum. Bu şekilde hangilerini istiyorsanız hepsini eklemenize gerek yok. Kaç tanesini satmak istiyorsanız yan yana onları gelip buradan ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben 6 tane Cenevre'deki arsayı ekledim. Ve daha sonra arkadaşlar folderlara bastığınızda tepeden buraya geliyorsunuz ve buradan arkadaşlar kaça satmak istiyorsunuz bunu detayına gelebilirsiniz. Buradan aynı zamanda görebilirsiniz. İşte kaça satmak istiyorsunuz o fiyattan gelip koyabilirsiniz. Daha önce ne yapmışım arkadaşlar? Buradaki New York'taki arsaları 5000 OVR'den satışa koymuşum. Siz de gelip buradan İşte kafanıza uygun bir şekilde fiyatı belirleyebilirsiniz. Şimdi benim burada 11 tane arsa var arkadaşlar New York'ta ve bu arsaları ortalama ben 10 OVR'den almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Yani 110 OVR yaklaşık 250-300 dolar civarındaki bir yatırımdan sonra bunu gelip arkadaşlar burada 10.000 dolara satmaya çalışıyorum. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Size bu videoda ondan bahsetmek istedim. Yani OVR'de aldığımız arsaları nasıl satışa koyarız? Aynı zamanda satışa koyduğumuz arsaları nasıl folder yaparız? Yani klasör yaparız. Klasör yapmanın avantajı da arsaları bir arada satmak. Yani teker teker satmıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu arsaların hepsini yan yana aldım. Böylece değeri artıyor arkadaşlar. Çünkü alan kişi daha çok şey yapabilir. Daha geniş bir alan sunuyorsunuz. O nedenle avantajı bu. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ne yaptık videomuzda? OVR platformunu inceledik. İşte partnerliklerine baktık. Aynı zamanda OVR platformunda nasıl arsa alınıyor ve alan arsalar nasıl iki şekilde satılıyor. Birinci şekli tek arsa olarak, ikinci şekli klasör olarak nasıl satılıyor? Bunun detayına indik. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda beni sosyal medyadan bahsettiğim gibi hem Twitter'ımdan hem de Telegram grubundan takip edin. Mutlaka gelin, katılın. Orada sohbet, muhabbet döndürüyoruz diyelim ve videoyu yavaştan bitirelim. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.